Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yanımda Kayra var. Kayra Brawl Stars oynuyor. Her şeyi Kayra yönetiyor. Nasılsın Kayra?
İyiyim.
Hadi seç karakteri. Kayra ilk önce sana enderlerden seçtireceğim. Seç.
Şu.
El Primo'yu seçti. Hangi kostümü?
El Primo.
Bu mu? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Normal El Primo'yu seçti. Hangi aksesuar? Oyunu sadece ben oynadım. Bütün her şey kay. Hangisi?
Şu.
Bu mu?
Evet o.
Tamam. İyi atmayı seçti. O çok iyi. Tamam o zaman El Primo'yu seçelim. Dur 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 seçelim. Arkadaşlar ben Gizem'den periyot çıkardım geçen. Mikrofon açık mı kanka? Evet açık açık.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar şimdi modu da seçtireceğim. Al istediğin modu seç kanka. Klasik mod seçtireceğim.
Şu.
Tamam. Hangisi?
Şu.
Çift hesaplaşması. Abi yanımıza Edgar gelsin.
Ben kırmızı olayım, kırmızı.
<laughs> Sen oynamayacaksın ya. Kanki üzgünüm ya, oynamayacaksın. Edgar gelirse tam yakın ekip olur.
Hı.
Aa Dynamite gelsin.
Ben, ben şunları alayım, onları alayım.
Dedik de. <laughs> Dynamite al.
Sen de onları al.
Evet evet. Hadi Kayra al.
Yapın kırmızılar, yapın. Yapın.
Hayır biz maviyiz. Biz maviyiz.
Ben, ben de,
Kayra biz maviyiz.
ben de şeyim, kırmızıyım.
Hayır sen Hayır sen mavisin. Bizim takımdasın sen.
Şimdi
Ya sen mavi. Ha he, kırmızısın ya. Ya kanki bu çocuk dört yaşında ya. Evet arkadaşlar her şeyimi Kayra yönetiyor küçük kuzenim. Evet. Adamsın. Bana bir yük bıraktın. Çok adamsın ya. Cidden
El Primo.
Güçlü müsün lan? Abi Diamond takım var lan benim. Diamond takım var.
I'm too good.
Abi Duvarların arkasından vurabiliyor. Öldük. Kayra.
Kayra gel.
For pain and for glory!
Kayra. Arkadaşlar Kayra bir seferlik gelmiş herhalde. Kayra gel. Kayra gel. Hangisini istiyorsun? Evet arkadaşlar Kayra.
I'm sure.
Tamam. Aksesuarı. İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar e, videonun devamında her şeyimi Ömer seçecek. Ömer daha bir yaşında. <laughs> Ama yani neye dokunursa onu seçecek. Kanka ya çocuk. Oğlum bir düşünsene Edgar seçiyormuş. Ben Edgar ben değilim ama Edgar cidden. Bam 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 bam. Hemen. Ya Nani mi? Nani mi cidden ya? Nani mi ya? İki yüklü sekiz Big Monk. Monk monk diyorlar diyorlar monk. Monk monk diyorlar. Nunum nunum nek nek. Nunum nunum nek. Nunum nunum nek. Kayra Baba Pro. Nunum nunum nek. Şimdi e, Ömer'i seçtireceğim. Ömer çağrılıyor. Ömer çağrılıyor. Seç. Ve Ömer bebek geldi. Ömer bebek tıkla bakayım. <laughs> Tıkla. Tıkla. İstediğine tıkla.
Bas.
Baş. Bak.
Sümüklü faş faş. Sümüklü faş faş.
<laughs> Evet arkadaşlar çok komik. At, bas bakalım. Oo.
Aferin.
Tıkla. Tıkla.
My sizzle is ready to sizzle.
Belli. Aferin Belle seçtik Totoş. Belli mi seçtin sen?
<laughs>
Sen belli mi seçtin?
Now, come on, let me show you how it's done.
Senin için belli oynayacağım.
Come on, let's go, gang.
Ömer senin için belli oynayacağım. Nasıl da gülüyor. Ömer çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Şu an seviyor. Ya sen ne yapıyorsun? Gel oyunu izle. Gel gel.
İzlemek istiyor.
Gel izle ya.
Heh.
Sen videodan çık ya.
Bak bak bak.
Hoş geldin Kayra Baba Pro.
Çark yap Ege.
Gel. Gel.
Çark Ege.
Aferin.
Alkış. Gidelim.
Video evet arkadaşlar. O o.
Ege, Ege, Ege baksana Allah aşkına Ege bir bak.
<laughs> Aferin. Mink.
Hold on, gang.
Hadi. Hadi Ege biz gidiyoruz para çekmeye.
Tamam.
Gotta get a hot
Ah be.
Ege baban ararsa dön.
Arkadaşlar.
Bakayım mesaj atmış mı baba?
Tamamdır. Arkadaşlar e, şu an e, arkadaşlar son kez anneme seçtiriyorum. Anne benim için bu onuru üstlen ve bana karakter seç.
Ege benim hiç hafızam yok ama. Hafıza dolu.
Bir şey olmaz. Anne.
Hala kayıt yapıyorum. altı dakika olmuş.
Ya ne olacak? Anne gel.
Bozuluyor, telefon çökmek üzere.
Bir şey olmaz. Anne. Hı. Seçer misin bak? Bunu dur.
Var bakın.
Bunlardan birini seç. Annem Grey, Grey seçti. Grey'den kostümünü seçeceğine annem gitti. Kayra hangisi? Seç bakayım.
Şu.
O değil, o olmaz.
Şu.
Bu mu?
Evet o.
Bu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Yine yani farklı bir rengi çıktı. Grey'in çok kostüm yani hepsi bende var. Yani hepsini de star hediyelerinden çıkardım. Hiç, hiç oynamadığım bir karakter ama bayağı oynadım bir ara. O kadar iyi oynuyorum ki. Bence bayağı iyi bir karakter. Ama o kadar da değil yani. Leon Tekler. Ali A F K misin? Ali. Ali. He anladım ben. Bizim ben biliyorum. Bot oldu şimdi enayi. A F K. Dynamike Song. Tutorial. Monk. Monk monk Diana Diana Monk. Hayır. Grey anca böyle işte. Efsanevi tabi. Kim seçiyor? Kim seçiyor? Kim seçiyor lan cidden? Mario izleyen Kayra Baba. Tabi Kayra seçiyor lan. Kim seçecek? Seç lan istediğini. Sarılardan birini seç kardeş.
Şu.
Surge Baba. Ya Surge. He, ben Surge'la oynayamıyorum ama iyi karakterdir yine. Efsane. Kromatikti. Efsane oldu. Yani Kit seçtiği çok daha sevindim. Ne Kit Baba Pro, o sırada Kit'in ultisi ve bir çizme. Ne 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 ne. Cidden he, bir tane atıyor, iki tane çizme atıyor, adam ölüyor. Surge. Bir tane daha Ash. Ash, Ash, Pokemon Ash. Ben Pokemon hayranıyım biliyorsunuz. Ama bu ara bir bu videoları bıraktık.
Hatta benim figürüm var, onunla göstereceğim size. Allah Clancy. Clancy beni rahat bırak. Clancy. Clancy. Hayır. Dördüncü oldum. Sonrasında da bir bok olmuyor işte. Böyleydi arkadaşlar. Ee, on dakikalık bir video oldu. Herkese seçtirdim. Bir de size yeni karakterini Pearl'ı göstermek istiyorum. Hangi mod olsun? Mod sıcak bölge. Arkadaşlar diğer videomuz hemen bugün geliyor. Ya sıcak bölgeyi seçmişim ya yanlışlıkla. Ee, doğru, gözüm kapalı seçtim. Ya sıcak bölgede hiç iyi değilim ya. Miko, Monk, Monk, Monk diyor. Teklediler. No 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 no. Bir de iyi olduğum modda göstereceğim. Yani ben sıcak bölgede hangi karakter olsun, Edgar bile olsun kötüyüm. Ha bir de Frank'te iyiyim o kadar. Bir de Carl, Carl'la Frank dışında hiçbir karakteri oynayamıyorum ya. Allah'ım buraya. Başka var mı aga? Sen bizim kuleye mi saldırıyorsun lan? Kastım. Biz de kasalım ulti. Oğlum. Tek sıkıntı şu işte. Tamam, herkes kendi bölgesine, o ne? doksan iki ya. Attık coin'i. Ha şimdi iyi olduğum modu da göstereyim. Savaş topu. No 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 no. No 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 no. Aha sen. Aha eş. O sefer karşı takımdaki Colt. <laughs>
Time to take out the rubbish.
Yay, bebek şarkısı. Yay. Oğlum ne oluyor gözün? Burada arkadaşlar bu baskın yani şeyler konuşmalar için çok özür diliyorum. Ve kazandım. He bir de arkadaşlar ya e, sen anca Peral'la gol attığın için kazanıyorsun diyorsanız gelin lan bir tane tek hesaplaşma gireyim. Bir tane tek hesaplaşma gir. Bir de çift hesaplaşma. Yok ya çift hesaplaşma girmeyeceğim. Sonra zaten anca iki bir kişi de yardım etti. Hayır. Edgar. Oğlum Brawl Stars niye yanımıza hep bunlardan koyuyor lan? Hmm. Hmm. Gaga. Ben koşacağım. Lot. Ya tuzak kurmuş. Tamam ya Pearl da kötü. Çünkü daha yeni bugün aldım arkadaşlar. Bugün Gizem'den çıktı. Nasıl çıktı anlamadım ya. Taktik yapacağım şimdi. En sevdiğim bak. En sevdiğim bak. Bak bu. Bak bu. Bak yok bu değil. Bu. Oo, go go. Tamam. Ara benim oynadığım kanıtı şu mavi. Ay beyaz mı nedir işte. Beyaz nokta var ya. O benim parmağım işte. Algılıyor. Go go. Dört parmak. Frank Baba Pino. Yük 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 yük. Ya sen ya. Git git git. Git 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 lan benim yükümde. Ya benim sevim yok mu ya? Yok yok. Bayağı iyiydi. Kanka şunu bir dokuz kademe yapacağım ben ya. dokuz kademe. Arkadaşlar video alakasızdır bunlar.
Ve yeni karakter pearl. Bak videonun adını okumuşsunuzdur. Kayra e, aile mi? E, karakter ailem yönetiyor. Brawl Stars ailem yönetiyor. Ve yeni karakter pearl diyorum. Arkadaşlar ben hiç Pearl olmadı. Çok seviyorum Pearl'ı. Çıktı yani. Sevdiğim bir karakter. Babamın hesabına vardı. Zamanında almıştı.
Oh, come on, let me show you.
Gıgı. Altı. Ben Pearl'a daha iyi. Arkadaşlar annemin hafızası doluyor diyor ama aslında bir videoyu yükledikten sonra ben videoları siliyorum. O zaman fotoğraf. No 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 no. Şaka şaka. Benim suçum. Niye video yüklüyorum ki? Abi Suri. Suriyeli Peri Suriyeli. Ya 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 ya. No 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 no. Çipi çipi çapa çapa ruvi ruvi bara bara anana. Anana. Kırdılar parayı. Şimdi ölüler. Bakın burada kor. Burada neden kit istediğimi size göstereyim mi? Arkadaşlar sakın arkadaş olma. Bakın sizin neden olmamız gerektiğini göstereceğim. Şuna da ya, ya kabul etmedi. Biliyor ki yani kitler şeref.
Dynamike Song.
Has it really come to this?
Tutorial. Mos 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 diye. Şimdi nasıl ölüyorum iyi izleyin. Bak nasıl ölüyorum. Yani Dynamike Mortis gelirse. Bak nasıl Mortis geliyor. Çaraklamat. Oğlum adam Dynamike Song. Ya mos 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 tiyala tiyala man mama gena. Abi bir şununla ilgileneyim Allah'ın cezası ya. Bir arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Videoyu bitiriyorum. Hı? Ve arkadaşlar yorum yaparlarından biri videonun sonunda ne göstereceğim? Yeah. Ne göstereceğim? Tabii ki bu. Bunu.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Kanka. Chester neden efsanevi? Bence olmaması gerekiyor. O sarı Chester. Easy. Bak ilk önce atışları cidden bayağı iyi. Kile bile üçlü atabiliyor. Ha bir de tam beş ultisi var. Bakın. Bir tabii ki El Clasico en iyisi. İkisi can. Benim canım full de. Bak patlama. Can yine. Yok can ya. Bu ne? Bakın. Ve en iyisiler. Donduruyor. Yani toplam ulti sayısı
You have a strategy. Aw, aren't you special?
bir. Gördük ki en iyisi. En iyisi bu. Yeah. Görüşürüz. Bye bye.